Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Rastgele numara çevirip insanları aramak part 2 çekiyoruz. Aslında ben bu video izlenince çekmeyi planlıyordum. Ama daha yeni çektim ve dayanamadım çünkü bilemedim, çekesim geldi öyle part 2'sini. Ama umarım izlenir çünkü ben videoyu çekerken çok risk alıyorum. Bugün neler söyleyeceğim, daha doğrusu şimdi neler söyleyeceğim çünkü part 1'ini bugün çektim ama biraz bayağı zaman oldu. 4-5 saat olmuştur yani çekeli. <laughs> Neyse, part 2'sini çekmek istedim. Bu arada editinde çok çok zorlandım bir önceki videonun. Her şey birbirine karıştı. Neyse. O zaman umarım bu videoya çok like bekliyorum. Bu videoya 100 like bekliyorum çünkü zor bir video, anladınız mı? <laughs> O yüzden fazla like bekliyorum. Umarım gelir bu videoyu izleyenler part 1'i de izlesin. Uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Başka telefondan çekiyorum. Kendi telefonumdan da arama yapıyorum. Hadi geçelim. Yaptığım şey gerçekten benim için zor ve tehlikeli. Hadi o zaman arayalım. Bu arada videoyu izleyenlerden birisini aradıysam kusura bakmayın, çok özür dilerim. Şimdi çaldırıyorum.
Aradığınız numara
Oh, çünkü bir korku geldi. <laughs> Neyse ben numarayı çevireyim. Açarsa başlatacağım videoyu. Al işte. Çiğ köfte siparişi vermiştim. Çiğ köfte siparişi vermiştim.
Efendim?
Çiğ köfte siparişi vermiştim.
Ne yapmıştın?
Çiğ köfte siparişi. Yanlış numara mı? Anlamıyorum ki.
Valla çiğ köfteyle uzaktan yakından alakam yok benim ama.
O zaman yanlış numara ama yani. Tamam, iyi günler. Kusura bakmayın. <laughs> Çok iyiydi bu. Bir sonrakine geçelim. Çalıyor. Durun. Kargonun siparişi verildi. Mantıklı.
Alo.
Alo. Kargonun siparişi verildi.
Kargo siparişi ya. Ne? Ne kargo siparişi abla?
Kargo siparişi vermediniz mi siz?
Hayır. Ben kargo siparişi verdim.
Pardon. Yanlış adres. Pardon.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi. Allah'ım çok eğleniyorum şu an. Ya ben kargo siparişi... <laughs> Ne kargo siparişi ablam ne dedi unuttum şimdi de. Çok komikti. <laughs> Diğerine geçelim. Çalıyor. Numarayı göstermiyorum.
Bakın size için ne yapıyorum? Videoya like atmayı unutmayın. Like. Videoyu izleyenler varsa çok özür dilerim. İçerik için. Kusura bakmayın.
Aradığınız kişi telefona cevap verir.
Neyse vermedi. <laughs> Ben de korkuyorum bu arada bunu çekerken. Ama bakın her şey sizin için arkadaşlar. O zaman diğerini arayalım. Çalıyor. Kargonuz geçiyor. Alo, kargonun siparişi verildi.
Ne kargosu?
Kargo vermediniz mi sipariş?
Yok.
Pardon, yanlış numara. Kolay gelsin, iyi günler.
Bu saatte kargo.
Bu ne? Bu ne? <laughs> Çok başarılı arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonrakine geçelim. Ne görüşürüz ya? Benim kafa gitti. Bir sonrakine geçelim hadi. Çalıyor. Benim içimde bir korku var ama hadi bakalım hayırlısı.
Alo.
Alo, kargonun siparişi verildi.
Hangi kargo?
Kargo sipariş vermiştiniz.
Ben.
Öyle yazıyor hanımefendi. Yanlış adres o zaman. İyi günler. Yanlış adresmiş. <laughs> Sanki yanındakine konuşuyor gibi yaptım bir de. Allah'ım. <laughs> Kadın ya şok geçirdi bu arada. Hayatının şokunu geçirdi. Ve sesimi öyle bir kalınlaştırıyorum ki ben. Çok özür dilerim bu arada. Kusura bakmayın yani. Bakın sizler için ne yapıyorum arkadaşlar ama. Lütfen bir like'ınızı alayım yani. Şimdi çiğ köfte sipariş verelim. Bu arada şu an onu sildim. Neyse hadi geçelim. Çalıyor bakın işte. Sen yardım et, sen affet beni yarabbim. Amin. Çok çok korktum. Dur başka bir şey diyeceğim dur. Çok özür dilerim bu arada. Ne yapıyorum ben şu anda? Geri bana dönebilir ya. Çok korkuyorum şu an. Bitti. Bence bunu engelleyeyim çünkü geri bana dönebilir ya. Bu yüzden bunu bence bir hemen engelleyelim. Okey. Şimdi diğerine geçelim. Bak işte.
Ha.
Alo, kargonun siparişe verildi.
Efendim?
Kargonun siparişe verildi.
Anlamıyorum ben seni.
Kargo sipariş vermediniz mi?
Da hat için.
Yanlış numara herhalde. Kolay gelsin, iyi günler. Bu neydi? Anlamadım hiçbir şey ama. Ne, durdurayım da izleyeyim bari. Durun bir dakika. <laughs> Ya bir şey yok, anlamadım hiç. Neyse. Bu arada çok özür dilerim ya. Bakın konsept gereği yapıyorum bunları. Lütfen bana çok kızmayın. Çünkü üzülüyorum şu anda biraz. Bakın size için yapıyorum gerçekten ama çok özür dilerim gerçekten. Şu an izliyorsanız eğer ya da gördüyseniz bilmiyorum.
Aradığınız numara kullanımı.
Kullanılmıyor. Neyse ben deneyeyim geleyim. Arkadaşım gibi yapacağım. Başka bir şey diyeceğim. Şimdi dur. Alo Mine.
Alo.
Mine. Mine.
Alo.
Mine.
Sen kimsin?
Ben arkadaşım Mine'yi aramıştım teyzeciğim ama sanırım yanlış numara. Ben arkadaşım Mine'yi aramıştım.
Yanlışlıkla.
Yanlış numara, evet. Kolay gelsin, iyi günler.
Sana de iyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Ya çok tatlı teyze. Sana da iyi akşamlar <laughs> dedim. Biraz bunu söyleyeceğim ya da şey diyeyim. Çiğ köfte diyeyim. Aynen. Çiğ köfte sipariş vermek istiyorum. Aynen, durun şimdi onu yapayım. Beni takip etmeyi unutmayın. Video sonuna kadar izleyin bu arada. Bu... Alo, ben 2 tane çiğ köfte sipariş vermek istiyorum. Pardon, çiğ köfte sipariş vermek.
Alo. Alo.
Alo, 2 tane çiğ köfte sipariş verebilir miyim?
Buyurun. Ne verebilir misiniz?
Yanlış numara mı? Herhalde Pardon, <laughs> yanlış numarayı aramışım.
Evet kızım, ev burası ev.
İyi günler.
Sorun değil.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Vallahi kusura bakmayın ya.
Ne bilmem ne sipariş verebilirim yiyecek ya.
<laughs> Ay çok tatlıydı. Burası ev, ev dedi. <laughs> Çok güzeldi. Arkadaşlar son numaramı çeviriyorum. Açmazsa bir tane daha çevireceğim. O son olacak. Çalıyor, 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 çalıyor. Alo, kargonun siparişi verildi.
Teşekkürler.
Pardon, yanlış numara mı?
Kimi aradınız?
Kargo siparişi vermiştiniz. Yanlış numara mı hanımefendi?
İşte kimi aradınız?
Ceylan Batak.
Yanlış numara.
İyi günler. Ceylan Batak. Ceylan Batak. Ceylan Batak. Salladım bu arada. Tanım yok. Yani salladım. Bayağı salladım. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Sizin için nelere katlandığımı gördünüz. Ve bayağı başarılı ve eğlenceli bir videoydu. Arayanlara çok özür dilerim tekrardan. Lütfen beni affedin yani içerik için. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun, bu serinin devamı için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp videoya like atmayı, 100 like bekliyorum. Unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Bay bay.